Evet, Türkiye'nin el emeği göz nuru ve Alman erotik filmlerinin ritmik duygularıyla hazırlanan manuel hava durumuna hoş geldiniz. Efendim Türkiye'miz gök gürültülü de olsa bulunmaz ve bölünmez bir bütünlük içerisinde bugün size sırıtıyor. Hemen Marmara bölgesinden başlıyoruz. Böyle beş parmağın beşi de bir olmuyor. Gördüğünüz gibi bir tanesinde yüzük olabiliyor. Güzel duruyormuş la. Vallahi biraz şey oldu. Evet. İstanbul bugün sağanak yağışlı 18. Parçalı bulutlu 16 Bursa. Bursalılar dün 16'yı niye koymuşsunuz abi? Türkiye'nin tamamı 16'ydı dün. Niye Bursa'yı <laughs> koyuyorsun? Yani Türkiye'nin tamamı 16 derece, yani Bursa'yı gösteriyordu. Bursalıları da unutmadık. Evet, sıcak haberleri de verdikten sonra isterseniz gelin günün mezelerine geçelim. Starters'lara. Nasıl alırsınız efendim? Soğuk sıcak, orta sıcaklıkta. Biz burada içecek kahve bulamayalım. Siz mezelerine geçin günün. Alın size meze edecek bir sürü mevzular. Gazeteleri hazırla, birazdan manşetlere tekrar bir göz atacağız. Sevgili seyirciler, haftanın panoramasının ikinci bölümüne geçtik. Haftanın panoramasında şunlar var. Japon bakan zor durumda abi, böyle bakılır mı ya? Ya gözünü seveyim, bize niye böyle bir bakan çıkmadı? Bize de böyle baksalardı köpüklü köpüklü. Bizi Kazakistan'dan izliyorsunuz biliyoruz. Azerbaycan'dan izleyenler var. Bütün Türkiye coğrafyasında izleyenler var. Dünyanın her tarafından izleyenler var. Alayınıza günaydın.
Şimdi Ece Erken'le ilgili bölümlere acık bakalım mı?
Darararam. Merhaba. Hayır, bir de dedim ki başkası çıkarmış, bilmiyordum.
Dur. Vallahi Life Sucks'tan çalmışsın. Life Sucks'tan çalmışsın. Aynısını yapıyor.
Ay bir de.
Orada da kapı var, burada da şey var. İşte al çizini.
Hayır, biz daha göster, biz de aynısını gösteriyoruz.
Bak, ama işte Mercan, Metin Uca ne fark eder?
Evet evet. Devam.
Vallahi.
Kanka.
Kanka. Evet, devam.
Olabilir.
Böyle manyak olabilir mi? Kapıda zaten şeyimiz var.
Ya bu ne Metin?
Bu benim şu anda yani yasal olarak tek silahım. <laughs> Kalemle iş yapıyorum.
Ayak parmağı sayıyor musun? O ne demek ya?
Ya o bir tik yani. Sayarım yani şu anda sende de açık ayakkabı olsaydı sayarım.
Belli 5-5 yani.
Yok bazen.
Ay, çok hafif, o kadar ağır değil.
Evet.
Bakayım kas var mı?
Kas yok yani. İşte kas olsun diye değil zaten. Kası korumak için. Kadın her şeyi inceledi.
Ya evet. <laughs> Benim de yapmam lazım anlam. Peki bu ne?
O da bel çalıştırmak için Fransa'dan almıştım. O da hoş bir alettir. İleriye doğru sürüyorsun.
Ya Reyhan, Ece'nin başka görüntüleri de var. Onlara niye girmedik? Bana söylediler yukarıda stüdyosundan. Girelim tabii ki.
Girelim bakalım ne var?
Ha, aynı yöne.
Bak.
Ya Okan.
Ya Okan diye bir şey yok, Okan diye.
Ay.
Orada hakikaten takdir ediyorum. Bakınız ben çok dikkat ediyorum.
Evet, o kadar insanı söylettir bakalım o şarkıyı.
Ülkemizde, evet, ülkemizde yılbaşı geldiği zaman Jingle Bells şarkısını söyleyen çok az kişi olduğu benim de dikkatimi çekti.
Çok az mı? Nereye gitsen o çalıyor. Farkında mısın?
Hayır ama insanlar söylemiyorlar.
Jingle Bells.
Jingle Bells, Jingle Bells diye bir şey yok. Bak devam.
Ha, aynı yöne. Sağ sol. Jingle bells, jingle bells, jingle all. Hadi hanımlar birlikte söylüyor.
Numaracı. Numara.
Ne var ya?
Diyor ki bak Jingle Bells, Jingle Bells, Jingle oğlum.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ondan sonra diyor ki vallahi size öğreteceğim.
Ya hayır.
Dur bir dakika, bir dakika. Allah'ın şımarı.
Ayıldım.
Bir dakika bekle.
Ya.
Bekle şimdi.
Ayıldım Okan.
Tamam ayılmış olabilirsin. Bana şimdi Jingle Bells, Jingle Bells.
Jingle all the way.
Ha biliyormuş. Peki. Peki tamam.
Ayrıca bir dakika.
Söyle bakalım ne demek Jingle all the way?
Bu bir dakika.
Yani senle her yol mübah mı demek? Ne demek?
Bir dakika. <laughs> Bu sana cevaptı. Sen, bundan bir hafta evvel onu söyleyememiştik. Seyircilerime okutturamadım. Sen burada anons ettin, izlettirdin ve şey dedin, okuyamadılar dedin.
Evet.
Bu sana cevaptı galiba yani. Biz sana cevap veriyorduk ya Mavi Şeker'den. Öyle bir şeydi.
Evet. Ha.
Ya okudular yani.
Evet. Dur bakalım bir devam edelim evet.
Ya of, devam et. Jingle bells, jingle all. Hadi hanımlar birlikte söylüyoruz. Öğreteceğim, öğreteceğim Jingle Bells'i. Evet, canlı yayında ağda yapıyoruz. Bakalım, hiç tepki vermemeniz gerekiyor surat ifadenizden. Hay Allah. Emrah, evet yapıştıralım Emrah ağdayı. Ay dayanamayacağım bu acıya. Mustafa Bey, bakın hanımların şu an bütün izleyen hanımların acısını paylaşıyorsunuz.
Tamam, heyecanlıyım. Evet, evet.
Aslında siz şu an bir öncüsünüz, bir lidersiniz. Emrah. Aman Allah'ım. Efendim iki tane izleyicimizi aldık. Şimdi tellamız onlara hamam bizim için vazgeçilmez bir unsur. Türk kültüründe de var. Şimdi size masaj yapacak ve sizin inlememeniz gerekiyor. Okan Bayülgen'e sesleniyorum. Lütfen programımızdan görüntü alma. Yeter. Bir dakika.
Dur. Sinirlendim.
Sen... Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Uğraşmıyorum ya.
Hiç formatsız bir program, 1,5 yıl gitti. İlk önce bu...
Ne dedim?
Hayır bir şey demedim, ben bir şey diyorum.
Ne dedim?
Helin Avşar'la burada sürünerek şarkı söyledim. Ben sana bir şey dedim mi?
Sürünerek bir daha gelse sürünerek şarkı söylerim.
Yani sonuçta evet format gereği bir takım şeyler yapıyoruz. Bu hepimizin başına gelebiliyor. Senin de bir şey demedim, ben cevap veriyorum.
Ben ne dedim? Ben seni çok iyi ağırlayacağım dedim. Programında parçalar gösteriyorum.
Evet, evet.
Ne yaptım ya?
Hiçbir şey yapmadım. Ben de aynısını sana yaptım zaten. Cevabını verdim ama şu an senin programındayım.
Ben onları hatırlamıyorum bile.
Ben hatırlatıyorum şu an.
Tamam. Tamam ben ne demişim?
Tamam.
Evet.
Ayrıca da Helin Avşar'la sürünerek şarkı söylüyor. Ne yapacak? Helin Avşar gelmiş.
Aynen öyle yani.
Karşısında böyle kaymakam gibi oturacak mıyım?
Evet, sürünerek şarkı okumam.
Ay ne sorun, ne problem var onda?
Yani sonuçta olabilir format,
Ya.
Ya biraz önce de masaya çıktım yattım.
anladın mı? Formata göre yapılır. Aynen. Ha, bravo. Onu da şimdi alsan kamera arkasına koysan o da komik. Komik zaten.
Belki de komik değil. Neyse çok aramız çok gerildi.
Bilmiyorum. Ya hiç gerilmedi. Yemin ediyorum iyiyim.
Vallahi ben bir gerginlik Reyhan hissettin mi sen de?
Vallahi iyiyim. Bizde format mesela ben format mesela çalıntı format yok.
Hocam el koyalım mı?
Abi lütfen karışma. Lütfen karışma.
Peki o zaman biraz daha gerilim, belki biz araya gireriz o zaman.
Evet, dur bakalım.
Yok vallahi.
Devam.
Gerekiyor. Okan Bayülgen'e sesleniyorum. Lütfen programımızdan görüntü alma. Yeter. Beyefendi inliyor musunuz? Niye acıyor mu canınız?
İnlemiyorum.
Acı var mı?
Yok hayır. Biraz çok az.
Ay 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 maşallah sizde yani ne güç var. Aa! <laughs> Beyefendi korkuyor musunuz olacaklardan?
Harika güzel.
Bu amacına, hiçbir şey demiyorsun, ben söylüyorum.
Ne dedim?
Amacına ulaşmış bir görüntü. Çünkü aldın, kullandın. Okan Bayülgen kullanma diyorum. Ben sen de kullanıyorsun yani.
Oh yeah.
Evet.
Amacına ulaştı.
Şimdi bir gerilim oldu.
Şimdi bir gerilim oldu galiba.
Ya gerilim olmasın ya. Vallahi sabah 7'de kalkıp koşacağım.
Ya evet.
Ne gerilim ya artık.
Sabah 7'de seni takip ediyor olacağım yavrum.
Çok teşekkür ederim. Buyurun.
Evet.
Bekleriz.
Peki. Zeynep Balıkesir'den arıyor bizi. Buyursunlar Zeynep. Çok gerilimli, ne olur. Dikkatli konuşalım Zeynep. Evet.